Anneciğim yardım edin, imdat.
Kaçma, gel buraya, yakalayacağım seni. Kaçarak benden kurtulamazsın, gel buraya. Sana diyorum bak, turboya taktırma bana, gel buraya. <laughs> Neyse, kaçmana izin veriyorum. Arkadaşlar beni tanıdınız mı? Tanımadıysanız hazır olun ben.
Arda'yım arkadaşlar. Evet, gördünüz mü? Korkunç Sonic kılığına girdim. Arkadaşlar bugün herkesi trolleyeceğiz. Bugün kimleri trollememi istersiniz? Herkes fikrini hemen şimdi yoruma yazsın, tamam mı? Ve arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı da sakın unutmayın. Tüm bunları üç saniye içinde yapanlar yoruma ben yaptım yazıyor. Neyse bakalım, ben şu maskeyi giyeyim. Hop işte tamamdır. Şimdi sesimizi de değiştirelim.
Zengin kaçma, gel buraya.
Olamaz arkadaşlar. Çok korktum. O da neydi öyle, aniden karşıma çıktı. Neyse bakalım. Hemen saklanacak bir yer bulmalıyım. Yoksa tekrardan peşime düşebilir.
Şuna bak be, ne güzel de resim çizdim. Harika resimler çizdim be. Bebek Sonic oyuncaklarıyla oynuyor. Evet bakalım şuradan başka hangi resmi çizsem acaba? Kendimi çizsem olabilir yani, evet. Neyse ya, canım sıkıldı, gideyim de biraz birilerini şakalayayım, öyle değil mi? Evet kesinlikle. Ay, olamaz, bu ne lan? Kötü Sonic. Selamlar bebek Sonic. İşin bitti. Ne? Ha, hayır olamaz. Anneciğim kaçmalıyım ben buradan anneciğim. <laughs> Yüz ifadesi çok komikti. Başka kim var bakalım?
Of ya, bari bugün sakin bir gün geçirsem, öyle değil mi? Bugün hiçbir şey olmasa. Böyle burada otursam akşama kadar dursam yani.
Hey sen!
He, o ses de nereden geldi? Olamaz. Artık kendi kendime sesler mi duyuyorum? Olamaz. Nereden geldi o ses? İnanamıyorum. Buralardan bir yerden geldi ama.
Sesime gel.
Hayır olamaz. Nereden geliyor ses? Nereden geliyor? Acaba arkamdan mı geliyor? Hey, kimse var mı orada? Size sesleniyorum. Hey anneciğim olamaz, o ne lan? Anneciğim olamaz anne. Kaçıyorum ben buradan, istifa ediyorum, olamaz.
<laughs> Bu gerçekten çok komikti. Olamaz, Kerem komser de sonunda kafayı üşüttü.
Evet işte bu da çatının son parçası. Şunu da yerine koyduk mu çatı tamir edilmiş olacak.
Hasan Usta, Hasan Usta.
He, bu, bu, bu Fakir Bey olmalı. E, efendim Fakir Bey efendim.
Hadi ya, bir türlü bitiremedin şu çatıyı.
Tamam Fakir Bey tamam, hallediyorum, son parçayı takacağım ya. Hey Allah'ım ya, zaten burası tehlikeli, acele ettirip duruyorlar ya. Neyse şu parçayı da hemen takayım da sonra hemen buradan gideyim. E, olamaz Sonic anneciğim, olamaz. Olamaz. <laughs> Tamamdır, son anda suya düştüm. Son anda kurtuldum.
Hasan Usta iyi misin, iyi misin? Olamaz ya. Bir şey olacak diye çok korktum. Niye dikkat etmiyorsun?
Fakir Bey yukarıda korkunç Sonic'i gördüm. Evet o korkuttu beni, aşağı düşürdü.
Ne? Korumalar hemen yukarı çıkın çabuk.
Emredersiniz efendim.
Olamaz, korumalar geliyor. Hemen kaçmalıyım yoksa acayip ceza alırım. Evet bakalım nereden kaçacağım, korumalar şimdi buraya gelecek. Hemen şu surların üstüne atlayayım en iyisi. Hop, of canım acıdı biraz, bir şey olmaz hadi.
Koşun çabuk koşun, o Sonic'i yakalayacağız. Çabuk onu hapse atmamız lazım. Olamaz, burada hiç kimse yok. Kaçırdık onu elimizden. Korumalar yakaladınız mı onu?
Hayır fakir bey çoktan kaçmış.
Evet çocuklar, herkes hazır mı bakalım? Şimdi sizi sınav yapıyorum.
Ama öğretmenim daha önce sınav olacağımızı söylememiştiniz.
Ne e, söylemedi mi? E, sürpriz sınav bu, tamam mı? Hadi bakalım çıkarın kağıtları kalemleri. Bugünkü sınav çok zor olacak. Evet bakalım çocuklar. Şimdi yazın. Birinci soru aynen şu şekilde.
Selamlar herkese, ben Sonic.
on çarpı o ne lan? Olamaz. Korkunç Sonic ve korkunç Sonic. Ne? Hayır gelme.
Kaçma, gel buraya, kaçma.
Gelme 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 hayır. İmdat yardım edin imdat, kimse yok mu, yardım edin.
Gel buraya diyorum sana. Vay be, şansa bak be, sınav iptal oldu. <laughs> Gerçekten çok korktum haydi öğretmen ya.
Korkunç Sonic neredesin nerede? Sıkıyorsa gel de yayış yapayım oğlum. Senden korkmuyorum ben bebek Sonic'im, gel sıkıyorsa hadi. Olamaz, bebek Sonic bana yarışma teklifi ediyor. Arkadaşlar eğer gitmezsem korkak sayılırım. Of ya, ne yapacağım ben, ne yapacağım şimdi?
Arkadaşlar ulan ben sadece Sonic kılığına girdim. Onlar kadar hızlı koşamıyorum ki. Galiba hapı yuttuk. Ama mecburen gideceğim. Yoksa bana korkak derler. Hadi Arda bunu yapabilirsin. Arkadaşlar yanımdan sakın ayrılmayın.
İşte tamam, hazırım, hadi bakalım. Bebek Sonic beni mi çağırdın bakalım sen he? Nihayet gelebildin. Madem o kadar korkunçsun, benimle yayış yap da göreyim bakayım. E şey biraz ayaklarım ağrıyordu ama. He, korktun galiba. Korkak, korkunç Sonic korkak. Korkmadım tamam mı? Tamam, yarışacağım seninle. Hadi kuralları anlat da yarışmaya başlayalım. Kurallar çok basit. Başlama çizgisinden başlıyoruz. Polis koyun köşesinden dönüyoruz. Eczanenin oydan da düz gidiyoruz. Ve o koyun oydan da soya döndük mü? Başladığımız yere geri dönüyoruz. İlk gelen tabii ki de kazanır. Tamam o zaman kurallar basitmiş. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, sizce ben bebek Sonic mi kazanır? Yoksa korkunç Sonic mi kazanır? Herkes fikrini yoruma yazsın. Ben oysam bana oy veriydim. <laughs> Hadi o zaman. Üç, iki, görüşürüz. Bir başla. Oha lan ne ara gitti bu? Sonic soyda sıfır yaptım. Oha lan oha, nasıl yetişeceğim ben ona? Bir şeyler düşünmeliyim, bir şeyler düşünmeliyim. Ha? Tamamdır, ben de aklımı kullanırım. Hop işte bu kadar. Gelsin de görelim bakalım, hadi nerede bu, işte geldi. Selamlar. Ne? Hayır oyamaz. Sen sandığımdan daha da hızlısın. Işık hızında gidiyorsun. Oyamaz oyamaz. Ya bir daha sakın benimle uğraşayım deme, anladın mı? Anladım korkunç Sonic, anladım, oyamaz gidiyorum ben. <laughs> Yediydim anneciğim, oyamaz yediydim.
Arkadaşlar bunu gördünüz mü? Gerçekten çok ama çok komikti ya. Sersem beni ışık hızında gittiğimi sanıyor. Biraz hile yaptık ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yakalanırsam var ya şehirdekiler beni mahveder. Harbiden çok büyük ceza alabilirim. Neyse bakalım şakalarımız daha bitmedi.
Uh be, kendime çok güzel omlet yaptım ya. Karnım da çok acıktı. Barbie de markete gitti. En iyisi kendim pişirip kendim yemek, öyle değil mi? Neyse bakalım, şöyle tabağımıza koyalım omletimizi. Hop işte böyle tamamdır. Şurada da biraz ellerimi yıkamak istiyorum. Evet bakalım. Heh, bu da tamamdır. Şimdi hemen omletimi yemeye oturabilirim. Heh, omletim nerede ya? Ş- şimdi buradaydı. Olamaz. Rüzgar. Rüzgar sen mi geldin? Yo, kimse de gelmemiş. Allah Allah. Heh, omlet burada. Allah Allah arkadaşlar ne oluyor ya? Barbie, yoksa bana şaka falan mı yapıyorsunuz? Neler oluyor arkadaşlar böyle ya? Evet, ha, nerede lan omlet? Bir dakika, omlet nerede buraya geçti? Arkadaşlar ne oluyor burada? Bir şeyler dönüyor kesin ama ne dönüyor? Ha, kimin sesi o, ne oluyor?
Zengin.
Sanki kapının oradan bir ses geldi. Evet, tam oradan geldi. Ha, kapı kendi kendine açıldı. Ben gerçekten tırsmaya başladım. Neler oluyor? Kim var orada? Size sesleniyorum. Kim var orada? Fakir. Fakir kardeşim sen misin? Sana sesleniyorum fakir. O olamaz, kapı kapandı. Hayır arkadaşlar. Kim var içeride? Açın şu kapıyı, size diyorum, ne oluyor? Arkadaşlar ben çok tırsmaya başladım. Evet, kim var orada, kim var?
Zengin.
Hayır, yine o ses, kafa yemek üzereyim. Benim iyice psikolojim bozuldu. Ne yapacağımı bilmiyorum. En iyisi bizimkiler gelene kadar evde durmamak. He, Rüzgar. Babacım ne yapıyorsun kapıda ya? Tüm bunları sen mi yapıyordun? Ne yapıyordun babacım, ne diyorsun, şimdi geldim ben. Baba yüzün bembeyaz olmuş, sen iyi misin, hastaneye falan gidelim mi? Şey ben iyiyim ama biliyorum sen yapıyordun Rüzgar, inanmak istemiyorum, sen yapıyordun. Ha, olamaz.
O yapmıyordu, ben yapıyordum.
Korkunç Sonic kaç Rüzgar, çabuk kaç oğlum, çabuk buraya gel, sana diyorum, kaç çabuk.
Anneciğim babacığım beni de bekle.
Arkadaşlar zengin amcayı gördünüz mü? Neredeyse altına yapıyordu. Ulan bu bağımlılık oldu, ben çok fazla eğleniyorum. Şaka yaptıkça yapasım geliyor arkadaşlar, ne yapacağım ben ya? Ne yaparsak yapalım yakalanmayalım, yoksa sonumuz çok kötü olur. Demek sendin Arda Efendi, öyle mi? Sana kötü bir haberim var. İşte şimdi hapı yuttun.
Evet, korkutmak istediğim tüm insanlar orada. Bir daha bu şansı elde edemem. Şimdi göstereceğim onlara arkadaşlar. Hepsini aynı anda korkutmak çok zevkli olacak. Hadi bakalım. Hop, selamlar be. Hepinizi yiyeceğim, hepinizi. Benim tanımadınız galiba. Benim korkunç Sonic'im. Korksanıza be. Yerim hepinizi. Evet bakalım, korkun lan, korkun, size diyorum, korkun.
Şimdi görürsün sen.
Biliyordum evet.
Şimdi hapı yuttun işte.
Ne diyorsunuz, ne yapıyor yutması, göstereceğim size gününüzü. Size diyorum lan, size diyorum. Demek beni yenememiştin öyle mi? Nasıl yenemedim, ışık hızındayım ben ya. Merhaba Kerem Komser.
Sana diyorum ben e, bir dakika, o benim maskem değil mi?
Masken düştü artık. Olamaz arkadaşlar, hapı yuttuk. Şey e, size şimdi şöyle anlatacağım her şeyi, tamam mı? Öncelikle sakin olun. Olamaz, hemen kaçmamız lazım bir an önce. Arkadaşlar bu arada gerçekten çok ileri gitmiş artık ya. Neyse, yalancının mumu yatsıya kadar yanarmış, gördünüz mü? Onu yakalamayı başardık. Ulan şehirdeki herkesi çok pis korkuttu. Neyse bakalım, sizce Arda'ya ne ceza verelim? Herkes fikrini hemen şimdi yoruma yazsın. Umarım videoyu da sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz ve hoşçakalın, güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.